Bu hamur bizim nasıl olmuş biliyor musun? Biraz Aksaraylıların hamuru gibi olmuş.
Sert olmuş değil mi?
Sert olmuş biraz. Hani onlar öyle söylüyorlar ya, o yüzden biraz sert oluyor.
Evet, orada bezeleri yapıyor.
Onlar şöyle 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 yaparak açıyorlar.
Evet. Sert olduğundan bizim.
Bu bezeleri açıyoruz.
Hafifçik, çok değil. Hafifçik. Daha su istiyor.
Biraz daha su istiyormuş.
Ha, ama salar şimdi o. Poşet serin gözlerine.
Bilmedim anam. Poşetimi açıp örtüyor savarmasın diye.
Salıver o da.
Kaç ay oldu hamur yoğurmadı.
Bir de yeni yeni tuttum ya, bezeyi oldu.
Sen yeni tuttun mu açtın?
Hayır, bu o değil mi? Ama değil, sana istiyor.
Yo değil, şundan. Şundan ne almadın sen?
Sen bunu alsana. Al bunu al.
Ha, ben de unuttum işte, sen çörekliyorsun dedim ya. Kafamdan duruyor işte.
Şöyle olmuş. Bunu da sallanıyor.
Bunda çok açık.
Onu işte. Sen buraya gelsen sen bir karar yazarsın.
Yok yok.
Ben böyle elimin ayarı yok sanki benim.
İyi, güzel yapıyor. Ne oldu ki?
Birinin oğlan mı dolaştı?
Ne ama?
Dur bakayım.
Acıkmış da olabilir.
Kız dolaştı herhalde.
Ha?
Ne oldu?
Gelelim dedi değil mi?
Evdedir, biz onlar içeridedir. İçeridedir annem onlar.
Neyse ben oraya geçeyim de o gelene kadar yaka durayım abi.
Ne ses kesildi değil mi? Haber olsun böyle. Kuşların başına baksana.
Güzel var maşallah.
Nerede bu alın ben.
Geçen gün gördüm ben de. Gördüm.
Baban gibi diye baksana diye.
Alıverelim, babamı da yesin.
Alın siz de yani. Evvelki gibi şey yapıyor babam diye. Ama o git git.
Oy, ne oldu?
Korktum ben de dolaştı Ölüyor gari dedim de. Gelememle birisi var orada.
Nere?
Yakalamışlar mı ondan da eriyormuş.
Allah Allah. Ha boşuna.
Tutmuşlar da öyle ver. Ne bileyim ben dolaştı bir yere ölüyor dedim. Nasıl bir yerde?
Ha.
Ay korktum da.
Ne diyorlar?
Birisi var yabancı biri de bilmiyorum gari.
Ha, belki satacaktır.
Ha?
Satacaktır belki.
Ha tutmuşlar herhalde de ondanmış bir yerisi dedim ben. Ölüyor herhalde dedim ben koştum.
Allah kendi kuzusu niye öyle diyor?
İşte bir yere kaldı ya bu oğlak ne bileyim ben. Dedim dolaştı ölüyor herhalde. Heh. Heh. Senin elin belki azıcık şey olur. Ben elimin ayarı yok gibi sanki benim.
Açık geri Yok yok açık geri git.
Ben mi geri giden şöyle.
Şuraya gel bak oradan şey yapıyor, koparıyor.
Hadi bismillah. Bak yine başladı beğirmeye. Sanki ölüyormuş gibi Allah'ım öldürüyorlar sanki oğlağı.
Anne kayacak mı gene?
Öyle olmasa
Hı.
Niye beri biraz orada
Bir sallanıverdi. O taraf meyilli sanki.
Arkadan tutuver. Arkadan çevir.
Ver bana, ver bana. Ver ver. Sen ver bana.
Sen abam ilkini çeviriyorsun arkadan. Heh.
Şuraya aslında bir tane taş mı koyacağım çizgiye? Meyilli olmuş.
Oraya da gelirse ya.
Azıcık meyilli mi?
Meyilli olmuş.
Kayayım aşağı mı?
Şunu koyan oldu.
Ne bileyim anam hiç meyilli kızım taş koyam demedi ben de hiç. Dese koyuyor ortaya. Onu koyuyorsam olur üç tarafını.
Ya da koymuş da olabilirsin, düşmüş de olabilir.
Azıcık koyam gene de azıcık meyilli duruyor. Ben hiç dikkat etmedim meyilli de. Azıcık meyilli herhalde geldi.
Bak buraları atıyorum da o tarafa gidiyor.
Yüksek öyle olmaz mı?
Bence yüksek mi gelir? Bir bak.
Ben yüksek duruyor.
Bence şu taş var ya, şu taş iyi gelir gibi onun altına
Açık kalktırma.
Dur, dur bekle.
koyabilirsek.
Yok yeter.
Ha, oldu. Oldu da duyar mı?
Dur bakalım abi.
Duyarsa iyi.
Korkma.
Aa, teyzeciğim geldi.
Korkmam deyin dedi. Anan da baktı.
Gel bakalım.
Az önce
Korkmam, bereketli
Gel teyze.
konuştuyduk biliyor musun?
olsun.
Vallahi demin de kulağını da çınlattın teyze.
Korkmam deyin dedi.
Gel.
<laughs> Hoş geldin teyze.
Ne dedim işte karıştı ondan geldim.
Hoş geldin, gel.
Ha.
Teyze hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi, olmadı.
Bereketli olsun.
Sağ ol teyze.
Sağ ol teyze.
Azıcık ucu kabarmış ya. Çevirelim mi yönünü müydü? Öyle miydi yoksa o?
Şimdi iyi gibi.
Acık ben düzel, acık böyle elimin ayarı olmadı da ben pişireyim. Bir de abamı geçirdim oraya teyze.
Ha, ha.
Yok benimki de aynı. Benimki
Acık benim pek elimin ayarı yok gibi bugün.
de
Düzgün.
İyi ya.
Zaten unundan gidiyor benim.
Gel bakalım, otur bakalım.
Gel teyze.
Hazır olun.
Sandalyeyi çek de otur.
Oturun ben sen bana bakma şeye bak sen.
Ha, gel.
Hazır hazır öyle vuracaksın
Öyle öyle.
Bizim zehre mehre yok da gelmez.
Ha, zehre değil de hani satın alıyoruz bize satın alıyoruz.
Ya.
İşte Hatice gibi öğüttü verdiydi bize gene öğütürüz diyorlar da. Üstünde öğüttürme ana şeye bak diye al diye 5 kilo un diyor. Diyor diyor sen diyor ona canını sıkıyor un acıdı un acıdı un bilmem ne diyorsun diyor.
Öyle. Yiyeceğini de al.
Al 5 kilo diyor yiyeceğin ye diyor.
Öyle öyle teyze.
Bazlama edersen bazlama et diyor.
Ha.
İşte 5 kilo un diyor.
Doğru pişireceğini de alsan.
Ha bir işte geçen sene öğütücü Şermil gel.
Bu yanında.
Hatta parasını verdi babası tavuk gibi de verdi.
Şurada bir tane vardı da.
Uyuttuk ona da iyi geldi.
Eskiden olanlar yazar.
O hiç yemedi bize getirdi. Bize kendi hindi daha halen var. Geçen pişirdi. Azıcık öyle çok değil. Böyle nasıl taşlar gibi geçen sene olmuş bir şey olmamış.
Hı.
Bizim evin altı serin olur.
Serin yerde olduğu sürece de olmaz bir şey olmaz.
Onu orada öyleydi. Şimdi Şermil'in evi yukarıda iki katlı ev var ya altta o.
He, he,
Hiç ağzını açmamış çuval.
he. Bir şey olmaz serin oldu.
Diyor getirdi gayrı biz yedik de yemedik de işte bekle.
He.
Ondan diyoruz ki ana uyutturma sen diyor.
Öyle. Pişireceğini de alacaksın 5 kilo 10 kilo pişireceksin gideceksin.
Hani ben çok etsem diyorum kendim pişiremiyorum ama üstünde yalığı duruyor.
Evet.
Doğru gene onun canı sıkıyor.
Öyle.
En iyisi mi?
Ha öyle dedi anam
Doğru haklı.
Öyle.
dedi.
Yalnız da zor evde
Hatta içeride aşağıya da katıldım bir yere ta o zaman öğüttüğümüzde 5 kilo öyle.
Ben de alıştım.
Öylece duruyormuş abam öyle dedi. Hamaratı da var dedi.
Evet, çalışan insan zor yapar.
Edemiyor, edemiyor.
Çalışıyor.
İşte Şeref de yardım eder halbuki ona da. İşte yoruluyorlar orada ya.
Yoruluyorlar teyze. Eve geldin miydi yoruluyorsun.
Ha eve geldim öyle durup duruyormuş abam öyle dedi.
Ekmenden, eşinden hepsinden geçiyorsun bazı.
Çalıştın mı zor, kolay değil.
Zor. Akşam geldin mi yoruluyorsun. Haftada da bir gün iznin var.
Öyle öyle şırkılıyorsun gel.
Zaten onu da ev temizliğinde geçiriyordur.
Ha, aynen.
Zor.
Odunlara vereyim mi?
Yeter, yeter hanım bakalım.
Yardım edeyim mi?
Ne şey, ısıtı
Çok iliştir açık daha iyiymiş bu.
Demir gibi odunlar da acık tuncuk duruyor şey yapıyor.
Verece sattık biz de pazardan gelirken. Ben yoktu.
Ha, Recep mi dedi?
Ha?
Recep ekmek yapıyorlar mı dedi.
Ekmek laf etmedi. Yok dedi.
Değil mi?
Biz senin yanına gitti Ruce.
He.
Tarif etti. Anladım ben de. Şey, gelen oldu.
Öyle. He.
Çektiydi bu. Ben sonra dedim ya.
Bugün cenaze de varmış da işte gidemedim.
Cenaze kimindi? Selami de biz duyamadık.
Kimiymiş?
Şey, Mehmet amca.
Ölmüş mü?
He.
Hindi mi okundu?
İşte ben gelmeden önce okundu da burada böyle hamur da başlı.
Allah Allah biz niye duymadık oradan geçtik.
Kim o? Hani endenin içinde yağ varmış. Bir şey olur mu?
Evet, patlar patlar.
Dur bakalım.
Değişik bir yağ endenin yağısı işte.
Dur bakalım patlar mı ki?
Olur da niye?
Ha, endeni çek beri.
Dur bakalım. Dursun bir şey olmaz gari.
Yo yo çek.
Elleme elleme. Hava alıyor ya.
Ağzı açık emmi olsun gene de.
Hava alıyor ya.
Vallahi hatan olur.
Ende çaşırdamaya başladı.
Elleme bozma düzeni.
Bir patlar matlar bir şey olursa değilsin.
Düzen değilim çekilir. Sen çek onu ben.
Patlamaz gari.
Ağzı açık mı bunun oranın?
Patlamaz gari. Açık açık.
Açık mı?
Hava alıyor.
Açıksa bir şey olmaz herhalde de.
Herhalde bir şey olmaz.
Açık önünü ucunu öyle içe katlasın onu.
Allah Allah. Biz caminin içinden geçtik.
Babamdan tarafa değil. Ha.
Hiç oralarda öyle bir şey ıvılcım yok.
Daha ancak gelecek buradaydı.
Kim o ölen hanım?
Akşamüstü olacak.
Bizim bildiğimiz mi?
Dediler canım.
Mehmet amca.
Ha?
Mehmet dediler. Mobil.
Mehmet, Bobil amcanın Mehmet.
Aa, şaşkınmış dediler.
Hasta mıymış o?
Aynı anlatırım.
Bu zamana kadar sadece. Neler çekildi?
5 yaşındayken derelerden ot
O sergi tarla
Değil mi?
alacağız. Bu bolluk.
Yokluğu gören insan var ya teyze her şeyin kıymetini iyi biliyor.
Aynı, aynı, aynı.
Demin de onu konuştuk anamla.
Bu bolluğu görmedik.
Demin de konuştuk. Aynı.
Vallahi demin de konuştuk bak böyle eskilerden.
Aynı bu bolluğu görmedik evvel dedim.
Gene de teyze.
Bu otun çöpü nerede
Görmez, vallahi görmez.
Elbisenin hangi yamalıktan olduğu belli değildi.
Görmez.
Bak aynısını demin konuştuk Mehmet amca.
Yamardık.
Evet.
Eskiden abam diyor.
Ha.
Eskiden öyle don şalvar desenini bile kaybedermiş yamalıktan o
Biliyorum, biliyorum. Yama,
He.
yamalık o yamalık yamalık derken.
tabii, tabii.
Eskiler bunu gördüğü için şimdi ne kadar var olsa da illa köyde bahçede bahçede yırtık çorap da giyiyoruz.
İlle yamarı.
Eski kıyafet
Aynı,
Şimdi
giyiyoruz. Varıp da yeni
aynı.
attırıyorlar, veriyorlar, her şeyi
giyemeyiz ki.
Aynı, aynı.
yakıyorlar.
Yeni düğüne gidersin, bir yere gidersin, yeni giyersin.
Evet.
Yeter, yeter benim bacım. Evremesin yeter.
Ama yokluğu gören insan her şeyin kıymetini
Böyle sıcak mı yiyeceğiz bunu?
Daha azıcık soğusundur o.
biliyor.
Ha, abam kola getirecek herhalde. Kola almış gelmiş şimdi bu. Yani. Çay beklerseniz çay koyam. Ha?
Aa, çay may içmeyeceğiz teyzem
Bekle yeter diyorlar.
Siz ne zaman duydunuz onu ya?
biz. Sizi telaşlandırma. Sela okunmuş da biz duymamışız.
Bayağı oldu da biz anlamadık.
Biz anlamadık da.
İkinci ülke yeni geldi ya.
Ha, abam yeni geldi abamın.
Ama hindi şeyde niye belli olmadı? Camide hiç kıpırtı yok. Biz oradan geçtik.
Birisi şey kola, birisi limonata. Limonata.
Öyle ya.
Biri kola, birisi limonata. Hangisi?
Bayağı veriverdim. Dondurma da yedim ben böyle.
Ha, hadi sen.
Oradan aldım.
Alın birer tane içiyor.
Alışveriş edeceğimiz der olsun gari.
Hangini istiyorsun anne?
Teyze bir tane daha atayım mı zeytinyağlı
Vallahi ben
Aa, yeter bize.
gene?
Anne.
Yeter.
Gene yağlı bir cecik daha atıvereyim.
Ha?
Yo yo. Yemez.
Mehmet amca bir tane daha atalım mı?
Yemez. Yemez o birini ancak gelir. Değil mi lan?
Ancak gel birine neresi orası çok.
Yok lan neyle bu
Gülüm sen de al çarpma.
Ha?
kalmış?
Hadi sen de al.
Ben de öyle çok yemem.
Bize birer tane yeter çok bile.
Şöyle koydum. Ha, iyi sen gel yerine madem.
Yine işte bir
Yok yok, biri yeter bana.
Adama acıdım ya.
Hadi bakalım çarpıtı
Çok iyi
Ben kola alayım ya.
çarpıtı yaptık galiba.
niyetli adamcağız ya. Diller oka oka gitmiş ben evime.
eski eski o adam öyle biz pamuklara
Şey saçın altı tam durdu.
Ha,
Ha, bak şimdi güzel
giderdik ya. Ondan
biliyorum biliyorum.
oldu değil mi?
camildelerdir.
Tam iyi oldu bak şimdi. Şimdi hızlı hızlı atıyoruz biz iki bacıya şeyini dayanıyor.
Çok iyi bir adamdı adamcağız. Bizi ta Aksaray'a götürdü.
Bıçağı bıçağı atıyoruz değil mi?
Onun da bahadır yok Mehmet.
Vallahi öyle ederiz.
Dolandırdı geldi bizi bırakmadı. Otobüsüne gittik.
Yok yüzüme çarpacak.
Orada arkadaşına götürdü.
Öyle.
Orada yemecik yedik, gezdirdi. Müslüm herhalde dünden mi gelip bilmem de?
Ha, dün geldim deriz. Ver kuzum bana.
Bir de ondan birazcık da kardeş pay yapalım değil mi?
Aynen kardeş pay eder. Bana un çok gider, sana az gider. <laughs> Çörekler her zaman un çok gider. Az veren çok vermeyen. <laughs>
Ama abam da onu çok kullanır biliyor musun? Çok sever onu.
Ben de çok severim onu. Kimisi var ya, bak Aksaray bölgesi öyle yapıyor.
Sarı araba var orada ya sizinle kucağına gelen mi var?
Hiç unun üstleri un olmadan ekmeği bitiriyor herkes.
Biraz var.
Ha?
Anam çok
Biz un çuvalla düşmüş gibi oluyor.
Hoca geldi.
ister bana.
Çekin. Tabii teyze ne dedi?
İbrahim vardır.
Şey gibi var, abim gibi.
Sarı araba var abim.
Abim gibi var. Yani onlar var.
Verin.
Buyurun gari onlar geri yanında değil mi?
Hafta sonu. Ha, hafta sonu onlar geldiğinde kalıyor.
Doğru mu?
İşte hafta içi abam gibi oluyor, biz de oluyoruz. İşte denk gelir. İlgileniyor.
Hüseyin pazar dedi ya.
Ha, o pazarı pazarladı geldi. Ben de Recep'in kahvaltısını yaptırdım. Ondan sonra buraya geldim. Sabahla iş paylaşımı yaptık teyze ne edecek? Bu iş de olacak. Bir de yufkamız olacak oradan.
Ne zamandır pişiren pişiren anca böyle denk geldi galiba işte.
Siz de bölüşürmüşsünüz ya hepsini anan gelecek var.
Ha, bölüşürüz, tekrar yaparız.
He, bölüşürüz bölüşürüz. Ha.
Ha.
Üçe böleriz biz onu.
Evet, azar azar.
Acık acık gene pişiririz. Sonra zaten pişirdiğimizde bu zaten.
Benim de işte saygıydım.
Acık daha yoğururuz galiba.
Dün 60 ekmek yediydi. 60 defa o kadar yedi, oğlana veriyorum bu verdi.
50 mi kaldı?
Hoş geldiniz.
50 mi kaldı? Ne kaldı?
Bacanak neredesin sen? Yatıyordum ben. Ben uyuyorum abi. Aç uyudum yani.
Keyif yaptı geldi işte. Seninkiler niye dönmüyor, kayıyor?
Ne bileyim. Kayıyor boyuna.
Bende mi bir sıkıntı var?
Seninki de kayıyor, benimki de kayıyor.
Hafta
Bu sefer birleşiveriyor.
Kaydıkça çeviriyoruz. Çekiyoruz beriye.
Dükkana gittiniz miydi akşam gitmediniz he?
Akşam mı gittik de az geçte kaldık ama. Yine vardık geldik.
Nasılsınız?
Çok kalabalık.
Güzeldi, çok güzeldi.
Ha?
Siz var mıydınız? Biz göremedik sizi.
Varmıştır derdim.
Ama görmedik teyzem. Erken mi gittiniz de? Erken mi çıktınız oradan? Ha, biz de saat 10 muydu ona geliyor.
Biz o zaman eve geldik.
Ha, o zaman eve geldiniz. Ha.
Geldik biz takı
Ha.
Aşağı var yani bir buraya geliyor.
Tamam.
Yatıyor, kalkıyor, buraya geliyor.
Bayağı saat
Takı takıldan orada mıydı?
Takımın şeye mi geldik?
İşte biz takı takıldıktan sonra.
Takıldıktan sonra mıydı biz geldiğimizde sonu muydu?
Şurada solunda şu anda geldi de.
Ha, takı takıldı kalktık biz.
Şu anda giremiyor. Yazın belki girebilirler.
Yere çatacak takıya ile.
Eh,
Pazar altındadır sadece.
Çok kalabalık oldu.
Ondan Ondan oraya geniş.
Hem de çok geniş. Çok geniş.
Allah Allah.
Etrafı dersen.
Etrafı geniş. Sanki pazarın içi aynı gibi de etrafı çok geniş.
Araba koyacak yer
Yine kapıma gelecek.
Pazar yeri, en büyük pazar yeri.
Ama bir tane kaldırım taşı döşenmesi lazım. Çamurdan millet geçemez. Yağmurun çamuru
Giderler ama.
Ya da şey ya da çakıl var.
Pazar yeri Karabeller.
Ya da çakıl.
Ha?
En büyük karabeller.
Çevresi geniş. Çocuk şeysi var, çocukların- Ha, o
Çevresi geniş canım. Çevresi geniş. Çocuk parkı bile var. Ama sanki pazarın içi aynı gibi geldi bana.
Çevresi geniş.
Çevresi geniş.
Ya.
Aman o ev o
Ha, bizim pazar biraz daha ufak olabilir belki.
Bir de ufak.
Bizimkinin yeri daha O kadar olduğuna gittik biz ya.
ateş mi gitti?
Hiç olmamaktan güzel.
Öğlen hiç yok diye.
Öyle o da yoktu herhalde.
Ben de yemeyeceğim. Biz acıktık geliyoruz.
Yedim ben. Bir tane yedim yani.
Öyle karnımızı doyurduk, öyle oturduk teyze. <laughs> Yani oturduk önce kendimizi doyurduk, ondan sonra başladık.
Oh.
Biz de Hatice'ye bir verdim pazarda.
Ha bu rüzgar mı çıkacak oğlum?
Ekmek alalım, bir hasta çocuk hastayım dedi. Şimdi öyle Karaveller'den dolanalım dedik. Benim Hatice. Vallahi kalkalı Gittik.
Pazara gittiniz mi pazara? Nasıl?
Kalkalı buraya İlaç
Pahalı mı?
Pazar pahalı ya.
kullanıyor, doktora gidiyor.
Pahalı ama
İyi değil.
Kalkamıyorum sabahla kalkamadım dedi.
Niye pahalı olmasın? Kaç kere vurdu.
Aynen.
Selam merak alma.
Şimdi şeyden gitti. Öyle şeye gittik. Cuma günü.
Uğraşma gide gele gide gele gide gele. Kaç ayda
Yani bir pantolon aldık.
Sen şeyin soğumadan içiyorsun.
Bir gelin alacağım diye kendini mahvetti.
Biraz şey aldık.
Kimdeyse?
Hatice diyor.
He, şey oğlana.
Kalkamadım sabahla malayla bakamam.
Düğün edecek.
Ne zaman düğün? Yakın mı? Yakın mı? Ha, nereden geldin kız?
Askere gidecek oğlan gelecek.
He.
Ağustos'tan sonra.
Askere 20 günmüş herhalde.
He, şey,
Şimdi üçüncü bayramda gidecek askere.
Paralı.
O 20 gün yani Ağustos'ta gelecek o zaman.
Adam askere gitmeden gelmeden gelmedi. Adı üstünde. Öyle olmuş ondan adı. Askere gitmiş.
Ha, kız nereden teyze? Nereli?
Kızın hastası da direkt. Nereli benim onu?
Kırıkkale.
Kırıkkale'li.
Ha, yani Antalya'da duruyor değil mi burada?
Antalya'da. Burada doğmuş, burada büyümüşler.
Ha, iyi.
Adamın işi iyi vaziyet geçmez.
Hani kız evi uzakta olur da onlardan mı gelin almaya gidilecek ondan sormuşum yani.
Soru.
Burada yakın.
He, iyi Antalya'daysa gene yakın.
Karakol var burada, yeni karakol var.
Atıvereyim bir daha çörek.
Aa ben bunu ancak yiyeceğim. Uyanık uyanık geldi.
Kızım sana İlker o telefon kimin?
Anlaşsınlar yeter. Ha?
İlker. Telefon kimin?
O Gülsüm'ün herhalde o.
Benimkidir belki o.
Şarjı bitik bunun mu?
Demin taktıydım şarjı ya vardır gene.
İstersen kolun içmemişsin ya.
Açın diye ki.
Ülker kolanı içiyorsun.
İçin o kolunu.
Kenardan açılıdır belki. Sağ tarafında.
Kenardan açın diye.
Sağ tarafta bir düğmesi var.
Sağ tarafta var işte aynı bizimki gibi.
Tamam. Orada ışığı açılmıyor ama.
Gelinliğini aldı.
Ama şifresi vardır eğer ışığı açıldıysa.
Bir altını kaldı yapılacak.
Öyle mi? Onu da yaparlar dedi. Durumları iyi nasıl?
Toparlasınlar kendileri ya.
Zaten yabancı da işte onun
Şarjı bitmiş burada.
Baba koyuyor madem şarja.
Şimdi şöyle arkadaşlar. Ekmeğimizi pişirdik. Şöyle son iki tane çörek yaptık. Böyle çok büyük değil. Çok küçük de değil. Şöyle kaba. Bunları yengeme yaptık.
O kabaca sever diyor annem. 2-3 de böyle yufka sarıverim dedi. Onu ona götürün tazecik yesinler diye. Şöyle. Bu kadar oldu. Bu kadar, bundan fazla da herhalde götürdük değil mi anne içeriye? İçeriye götürdük. 2 defa azıcık daha yoğurduk sonradan hamuru. Şöyle anacığım da duruyor onları. Teyzemgil geldi sağ olsunlar. Teyzeciğim çevirdi. Annem hamuru yoğurdu, bezeledi. Biz de kardeşimle beraber şey yaptık. Bakayım altı da sönmüş ha bizim ateşin.
Var var.
Biz de kardeşimle beraber yazdık.
Buranın közüne baksana, oraya baksana.
Öğlen ezanı yeni okundu. İşte öğlenden sonra oldu artık. Böylelikle işte arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.